Kendi adıma Türk sanat müziğine güzel bir eser kazandırdığımı düşünüyorum. Ve tabii haliyle yazıldığı yer neresiyse eserin çekimini orada yapmamız gerekiyor. Eseri ben burada yazdım. Yaşanmış bir aşk hikayesi. Kendi perspektifimden, kendi bakış açımdan oluşturduğum bir eser. Sözü müziği bana ait, tarafıma ait. Çok da başarılı bir eser. Çok da dinleneceğini, kitlelere ineceğini tahmin ediyorum. Kalıcı bir eser yaptığıma inanıyorum. Ben yazılı ve yazısız Türk tarihinde bu konuda ilkim. Hem hakimlik hem savcılık yapıp hem avukatlık yapıp aynı zamanda profesyonel müzikle ilgilenen tek adamım. Avukat arkadaşların içerisinde müzikle ilgilenenler var. Ancak profesyonel anlamda ben bestelerim, eserlerim olduğu için benim kadar ilerleten yok. Şöyle düşünüyorum. Özellikle hakim savcı arkadaşlarımdan, daha önce mesai yaptım, beraber çalıştığım arkadaşlarımdan olumlu şeyler alıyorum. Avukat arkadaşlarımdan da olumlu şeyler alıyorum, tepkiler. Burada ben şuna inanıyorum. Eğer sesiniz ve yeteneğiniz varsa yani yaptığınız işin çok da bir ehemmiyeti yok. Yetenek işidir bu müzik. Ses Allah vergisidir. Yani Allah bazen sesi bir inşaat işçisine verir. Bazen bir avukata verir. Önemli olan onu tolere edebilmek, onu değerlendirebilmek diye düşünüyorum.
İsmin düşmez dilimde, aşkın büyür kalbimde. Bir Mecnun'a Bu sevdanın yüzünden. İsmin düşmez dilimde, aşkın büyür kalbimde. Bir Mecnun'a dönmüşüm bu sevdanın yüzünden. Ne zaman geleceksin? Ne zaman seveceksin? Şu karanlık dünyama sen umut vereceksin. Ne zaman geleceksin? Ne zaman seveceksin? Şu karanlık dünyama sen umut vereceksin.